Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte OBS programında arkadaşlar oyun yakalama sırasında siyah ekran hatasını almayı, daha doğrusu alma hatasını göstereceğim arkadaşlar. Bu siyah ekran hatasını arkadaşlar çözmek için ilk planımız şudur. Ayarlar bölümüne gelin arkadaşlar. Buradan gelişmiş ayarlara girin. Buradan yorumlayıcıyı OpenGL seçin. Eğer OpenGL yoksa arkadaşlar birazdan göstereceklerimi atlamadan yapın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açıklamada ben size bir link vereceğim. Bu link bu şekilde bir WinRAR dosyası halinde sizlere gelecektir. Bunun içinde arkadaşlar bir setup var gördüğünüz gibi. OBS programının 18.0.1 sürümü. Bunu arkadaşlar yüklemeden önce eğer ki masa üstünde yüklediğiniz OBS programı varsa bütün ayarlarıyla birlikte silin arkadaşlar. Daha sonra açıklamada verdiğim setup dosyasını yükleyin. Ekran arkadaşlar böyle bir uygulama gelecektir. Bunu arkadaşlar sağ tıklayın. Özellikler deyin. Buradan uyumluluk. Buradan arkadaşlar uyumluluk modunu aktifleştirin. Hangi Windows'u kullanıyorsanız oradan Windows'unuzu seçin. Daha sonra arkadaşlar bu programı yönetici olarak çalıştır var. Bunu kesinlikle işaretleyin. Uygula deyip çıkın arkadaşlar. Daha sonra ayarlar bölümüne tekrardan geldiğinizde arkadaşlar OpenGL kesin olarak gelmiş olacaktır. Eğer gelmediyse yorumlarda belirtin arkadaşlar. Veya başka bir sorun yaşıyorsanız onu da belirtebilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar, gerçekten çok basit bunu yapması. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.